Narli köyünden başlayan, Marmara Adası'na giden feribotların en kısa geçiş noktası olarak bilinen bu tur, Kapıdağı Yarımadası etrafında yapılacak gidiş dönüş yolculuğu kapsar. Tüm köyleri gezmeyi tercih edip etmediğinize bağlı olarak yolculuk doksan ila yüz yirmi kilometre arasında değişir. Yola çıkmadan önce aracınızın deposunu doldurmak akıllıca olacaktır, çünkü yarımada boyunca benzin istasyonları ve servisler sınırlıdır. Keyifli bir tempoda, keşfe zaman ayırarak ilerlerseniz bu yolculuk tüm günü rahatlıkla doldurabilir. Narli'nin sadece birkaç kilometre iç kısmında, köy yaşamının otantik izlerini taşıyan sakin ve mütevazı İlhan Köyü yer alır. Zeytinlikler ve dalgalı tepelerle çevrili bu köy, geleneksel evleri ve huzurlu sokaklarıyla yolculuğa başlamanız için cazip bir noktadır, değişir. Yola çıkmadan önce aracınızın deposunu doldurmak akıllıca olacaktır, çünkü yarımada boyunca benzin istasyonları ve servisler sınırlıdır. Keyifli bir tempoda, keşfe zaman ayırarak ilerlerseniz bu yolculuk tüm günü rahatlıkla doldurabilir. Yaklaşık altı kilometre kuzeye doğru ilerlediğinizde yol sizi Büyükova'ya götürür. Kıyıya yakın bu büyükçe köy, geniş deniz manzaraları ve açık kırlarıyla tanınır. Etrafın sessiz güzelliğini seyretmek için mola vermek adına uygun bir yerdir. Köyler arası yollar genel olarak ulaşılabilir olsa da, sürücülerin dar veya bozuk kısımlara dikkat etmesi gerekir. Büyükova'dan yaklaşık sekiz kilometre ileride, taş evleri ve huzurlu havasıyla küçük bir yerleşim olan Doğanlar'a ulaşılır. Zamansız bir görünüme sahip bu köy, sakin sokakları ve yıllardır değişmeyen yaşam ritmiyle dikkat çeker. Fotoğraf için ya da sadece sessizliğin tadını çıkarmak için oldukça keyifli bir noktadır.
yedi kilometre sonra Turan'a varılır. Tepeler ve doğal ormanlar arasında yer alan bu manzaralı ve huzurlu köy, kısa bir yürüyüş veya molaya uygun, yarımadanın bozulmamış doğasını görmek isteyenler için ideal bir duraktır.
Yaklaşık on kilometre daha ilerlediğinizde ormanlı ve yakınındaki Mukha Plajı karşınıza çıkar. Yolun bu kısmı kumlu sahil, çam ormanları ve deniz sesinin hoş bir birleşimini sunar. Mukha Plajı piknik yapmak, sahilde kısa bir yürüyüş yapmak veya ormanla denizin buluştuğu huzurlu ortamı hissetmek için mükemmel bir yerdir. Burada bir otel kompleksi ve plaj kafesi bulunur, fakat fiyatlar yüksektir ve latte sipariş ederseniz size filtre kahve getirirler. Buradan sonra yol tekrar iç kısımlara yönelir ve yaklaşık dokuz kilometre sonra Ballıpınar'a ulaşılır. Doğal güzelliklerle çevrili, sakin ve küçük bu köy, daha sık ziyaret edilen yerlerden uzakta huzurlu bir kırsal cazibe sunar. Ballıpınar'ın birkaç kilometre ötesinde, Düzler Köyü yakınlarında, Kirazlı Manastırı kalıntılarına uğramaya değer bir sapak bulunur. Yaklaşık iki kilometrelik bozuk bir patika ile ulaşılabilir, bazı araçlar için zorlayıcı olabilir, ancak yürüyerek de gidilebilir. Ormanlık bir alana gizlenmiş bu harabe, ağaçların arasında sessizlik ve tarih kokan özel bir durak sunar.
Ana yola geri dönüldüğünde, yedi kilometrelik bir yolculuk sizi Şahinburgaz'a götürür. Panoramik manzaraları ve sıcak misafirperverliğiyle tanınan bu yamaç köyü, özellikle manzaralarıyla ödüllendirici bir noktadır. Burada köy yaşamının basit cazibesiyle kolayca kendinizi evinizde hissedebilirsiniz.
Bundan altı kilometre sonra Tatlısu'ya ulaşılır. Yeşillikler içinde, doğal kaynak sularından Tatlısu adını almış olan bu sakin köy, ferahlatıcı bir duraktır. Huzurlu ortamı ve kırsal manzarası, yarımadanın en hareketli kasabasına gitmeden önce hoş bir mola sunar.
Yaklaşık on kilometre sonra rota, Kapıdağı Yarımadası'nın en büyük kasabası olan Erdek'e varır. Erdek, uzun sahil şeridi, kumlu plajları, kafeleri ve yerel restoranlarıyla Türk tatilcilerin köklü bir yaz destinasyonudur. Günün önceki saatlerinde ziyaret edilen köylere kıyasla daha canlı bir atmosfer sunar. Yemek yemek veya şehir merkezinde dolaşmak için güzel bir yerdir. Daha fazla bilgi için Erdek üzerine hazırladığımız bir videomuz da vardır.
Erdek'ten altı kilometrelik sahil yoluyla Ocaklar'a ulaşılır. Rahat atmosferi, temiz plajları ve sakin deniziyle bilinen bu küçük tatil beldesi, dönüş yolculuğundan önce yüzmek veya kahve içmek için güzel bir son duraktır. Son etapta yaklaşık on kilometre yol alarak tekrar Narli'ye dönülür ve böylece Kapıdağı Yarımadası çevresindeki tur tamamlanmış olur. Kıyı yolları, orman patikaları ve zamansız köyleri keşfederek geçen dolu dolu bir günün ardından Narli'ye dönüş, manzaralar ve yerel kültürle zenginleşmiş bu yolculuğun tamamlanma hissini verir. Bu manzaralı ve kültürel açıdan çeşitlilik taşıyan rota, sakin yolları, doğal manzaraları ve otantik köy yaşamını sevenler için ödüllendirici bir deneyim sunar. Biraz hazırlık ve merak duygusuyla, Kuzeybatı Türkiye'nin az bilinen bir köşesini keşfetmeye değer hale getirir.